Erman Seven Trabzonspor hocam, tebrik ederim. İki maçta 9 golle rakibinizi geçtiniz ve bundan sonraki tura bakılacak. İki maçta 18 oyuncu oynattınız hocam. 9 gol atıldı. 8'i farklı oyunculardan. İlk 11'lere bu maçta 5 farklı oyuncu geçenki maça göre değişiklikler oldu. Ön bölgedeki Dzeko ve Kent'i bu maçta oynatmanız. Sonradan da rezerv olarak oyuna sokmanız. Batshuayi'yi devreye soktunuz, King'i devreye soktunuz. Batshuayi 2 gol attı. Geçtiğimiz maçta 83'te oyunda girdi. Belki sevinmeye katılmadı. Öyle haberler de yapıldı. Ya Batshuayi'nin performansı için ne söylersin? Bir de hocam, Tadic, Szymański oyunda yokken 10 numaraydı. 65'te Szymański girdikten sonra Tadic'i sola, Szymański'yi 10 numaraya gördük. Tadic, Szymański ikili sahadayken biz Szymański'yi 10 numarada mı göreceğiz?
Şimdi Batshuayi'nin bugünkü performansı çok rakibimiz 5-4-1 gibi oynadı. Kadroya baktığımız zaman böyle oynayacaklarını da biliyorduk. Çok fazla kapanarak savunma yaptılar. Çünkü geniş alanda bizim oyuncu kalitemiz rakibe göre biraz daha üstün olduğu için sıkıntı yaşayacaklarını biliyorlardı. Biz daha rahat gol pozisyonları üretebileceğimizi de biliyordu rakip takım antrenörü. Bunun için birazcık oyunumuz sıkıştı. Batshuayi de bu kalabalığın içinde çok fazla etkili olamadı ilk yarı. Ama dediğim gibi ikinci yarı Crespo'nun sakatlığından dolayı Mert Hakan'ı oyuna aldık. Zaten sakatlanmasa da ikinci yarıya İsmail ile Crespo ikisinden birini dışarı alacaktık. Oraya ya Szymański ya Mert Hakan'ı sokup bu sorunu çözecektik. Sorun kendiliğinden çözüldü. Crespo sakatlanınca dediğim gibi koridor koşuları, kanatları kullanan özellikle Bright, Ferdi, Tadic'i kenara alarak, Szymański'yi içeriye sokarak bunları yaparak daha fazla üretken, daha fazla gol pozisyonuna girmeye çalıştık ve bunu da başardığımızı düşünüyorum. Bununla beraber Tadic'i ikinci yarı değişikliklerle beraber çizgiye alarak Szymański, Mert Hakan, İsmail üçlüsü hem topu iyi kullanan hem rakibi baskı ve pres yapan, oyunu iki yönlü oynayabilen oyuncularımı orada kullanarak Tadic'in tecrübesi, tekniği, kariyeri bizim için çok önemli bir oyuncu. Ya 10 numara ya 8-10 numara ya da kanatta oynatabiliyoruz. O da bizim için bir avantaj. Onu kenara alarak oyun biraz daha genişledi. Oyuna birazcık daha genişlik kazandırarak rakibimizde açmasını becerdik. Bununla ilgili bu başarının altında, yani bu becerinin anlamı aslında oyunu genişlik kattığımız zaman oraya Mert Hakan'ın, Szymański'nin ara koşuları oldu. Bir de özellikle beklerin kenarlardan bindirmesiyle rakibi kanatlardan çözerek golleri bulduk. Bu maçı kazanmasını bu şekilde başardık. Transferle ilgili ben herhangi bir açıklama yapmak istemiyorum. Bununla ilgili başkanımız ve yöneticilerimiz bu çalışmaları sürdürüyorlar. Şu an kadromuz Çalışıyoruz. Elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Ama dediğim gibi zaman içerisinde yani burası Fenerbahçe Kulübü, her şey olabilir. Şimdi biz iki maçta 9 gol atıp rakibimizi eledik. Güzel 9 gol attık, gol yemedik. Oyun, istatistikler, yüzdesel her şey bizim lehimize. Ama dediğim gibi oyuncularımı tebrik ediyorum. İkinci maç tabii ki biraz daha zorlu rakiplerle karşılaşacağız. Bunun da bilincindeyiz. İzleyeceğiz, dersimize çalışacağız. İnanıyorum ki o rakiplerimizden hangisi karşımıza çıkarsa gene iyi mücadele edip iyi futbolla turu geçmek için elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışacağız. 5-4-1 oynadı rakip takım. Çok fazla kapandılar. Açılmadılar, geriye fazla yaslanarak bize alan bırakmadılar. İkinci yarı biz tamamen oyuncularımızı çizgiye açarak genişlik kazandırdık. Onları açmamız gerekiyordu. Açtığımız zaman o bulduğumuz boş koridorları, ara koridorları ve bekleri oyuna sokarak kenarlardan getirdiğimiz toplarla bu kilidi açtık. Oyuncularıma bunu anlattım. Ve topun hızını arttırarak ve sürekli oyunun yönünü değiştirerek onların pozisyon almadan biz kendi oyuncularımızı pozisyona sokmasını istedik. Bunu da başardık.